Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu bir arkadaşımızın ricası üzerine yapıyoruz. Arkadaşımız çok güzel bir matkabının olduğunu fakat bunun devir ayarının olmadığı için e, sıkıntı yaşadığını söylemişti. Biz de buna devir ayarı nasıl yapılır basit bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Öncelikle matkabımızın içerisini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Vidalarını hızlı bir şekilde söküyoruz ve içerisini açacağız ve içerisine bakacağız. Bir modül ekleyeceğiz buna. Bu modülü nereye ekleyeceğiz? Bunu değerlendireceğiz. Benim matkabımda da bir sıkıntı var. Daha önceden bazı arkadaşlarımız biliyor videolarda. Yani benim normalde e, devir ayarlı bir matkabım vardı ama tetiğindeki devir ayarı bozuldu. Hatta bazı arkadaşlarımız da terzi kendi söküğünü dikemez deyip bizimle biraz eğlenmişti. Şimdi artık biz de kendi söküğümüzü dikelim. Hem arkadaşımızın istediği videoyu yapalım hem de kendi matkabımızı devirli hale getirelim. Şimdi matkabımızın içerisini açıyoruz. Vidalarımızı söktük. Böyle çıkarttığımız zaman arkadaşlar maalesef ki bizim matkabımız içerisinde bu modülü yerleştirebilecek bir yer yok. O yüzden başka bir yer arayacağız. Normalde şöyle tetiğin olduğu yere takabiliriz aslında ama bu sefer tetik olmayacak. Tetik olmazsa da matkabımız kullanışlı olmayacak arkadaşlar. O yüzden başka bir yer bulmamız gerekiyor. Şöyle üst kısmında bir boşluk var. Orayı açacağım ve oraya yerleştireceğim arkadaşlar. Havyayla güzel bir şekilde açıyorum ve artık buraya yerleştireceğim. Arkadaşlar internetten bunu çok ucuz bir fiyata alabilirsiniz. Şu anki fiyatı yirmi lira, on dokuz, yirmi beş o şekilde ama yirmi liraya bunun aynısını bulabilirsiniz. Zaten açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Havya ile açtıktan sonra arkadaşlar bu dimmer devremi yerleştireceğim. İnternette aratırsanız dimmer devresi olarak aratabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aşağıdan gelen bizim kablomuzu ben kesiyorum. Normalde bu bizim tetiğimize gidiyordu. Tetiğimize giden iki tane kablosu var. Bu iki tane kabloyu klemensi çözerek çıkartacağım. Klemensteki ben vidaları gevşelttim ve görmüş olduğunuz gibi kabloyu rahat bir şekilde çıkartıyorum. Bu dimmer devresi arkadaşlar bu arada iki kilowattlık, yani gayet güçlü. E, o yüzden benim matkabımda hiçbir sıkıntı çıkartmayacak. Çünkü benim matkabım yedi yüz wattlık. Şimdi kabloları çıkarttım. Biraz kablonun boyunu uzatacağım. Çünkü matkabımın biraz yukarısına doğru uzanması gerekiyor. Evet, kabloyu yeterince uzattıktan sonra dışındaki izolasyonu keserek yine aynı yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Matkabımın altından yerleştiriyorum ve geri çıkmaması için sıkıştıracağım. Şimdi arkadaşlar benim dimmer devremin e, sol tarafında iki tane klemensi var. Bu iki klemense direkt az önce soymuş olduğum, yani direkt fişinden gelen iki tane kabloyu yerleştiriyorum. Şimdi dimmer devremin boş bıraktığımız iki tane klemensine iki tane kablo bağlıyorum. Bu iki tane kabloyu da direkt bizim tetiğimize bağlayacağız arkadaşlar. Matkabımızın tetiğine bağlayacağız. Zaten iki tane klemensi boştu. Bu klemenslere bağladıktan sonra bağlantımızı da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar kolay. Çok rahat bir şekilde dimmerimizi bağladık. Sadece sol taraftaki iki klemense fişten gelen kablolarımızı bağladık.
Dimmerde kalan, boşta kalan, zaten devir yönü önemli değil. Boşta kalan iki tane klemense de direkt e, tetiğimize bağladık. Artık e, bu matkabımızı topladıktan sonra rahat bir şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına yazdığınız yorumlardan dolayı size çok teşekkür ederim. Bana tavsiyelerde bulunuyorsunuz ve bu tavsiyeler sayesinde biz de yerine getiriyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Böyle olunca tabii ki biz de içerik aramak zorunda kalmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel içerikleri zaten siz bize sunmuş oluyorsunuz ve bu içerikleri yerine getirmeye çalışıyoruz. İstediğiniz şeyleri yapmak da bize keyif veriyor arkadaşlar. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. O yüzden E, lütfen bize yorum yazmaya devam edin. Biz elimizden geldiğince sizin isteklerinizi de yapmaya çalışacağız. Videoya dönüştüreceğiz. Hem merak ettiğiniz şeyleri bize yazmış olacaksınız, hem de biz sizin sayenizde içerik üretmiş olacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar matkabımızı topladık. Üzerine ben koruma yaptım. Bu koruma tabii ki bizim e, iletken yerlere dokunmamızı engelleyecek. P V C bir plaka ile yaptım arkadaşlar. Gayet sağlam. Tabii siz şöyle düşünebilirsiniz. Yani bunda bir arıza olmuş olsa bunu nasıl sökeceğiz diye, ama sadece saç kurutma makinesiyle biraz ısıtarak oradaki silikonları gevşetebilirsiniz ve çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ve gayet de güçlü oldu arkadaşlar. Ben düşük devirde de hızlı devirde de denedim. E, ahşabı delmeye çalıştım. Çok hafif, çok yavaş e, devre aldığım zaman bile arkadaşlar çok güzel bir sonuç aldım. Kesinlikle herhangi bir bayılma olmadı. Isınma da olmadı arkadaşlar. Görmüşsünüz şu an ağır devirle şu an delmeye çalışıyorum. Ağır devirle çok rahat bir şekilde deldim. Üstelik benim matkabımın ucu da pek sağlam değil. Şu an mesela çok hızlı devirde deliyorum. Hızlı devirde en yüksek devirle deliyorum. Şu an çok düşük devirde deliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, gayet kullanışlı oldu. Hem kendi matkabımı tamir etmiş oldum. Devir ayarlı yapmış oldum. Hem de sizin istediğiniz videoyu yapmış oldum arkadaşlar. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, yorum yapabilir ve videolarımızı paylaşabilirsiniz. Haftada en az iki video paylaşıyoruz arkadaşlar. Hatta şu günlerde her gün video paylaşıyoruz. E bu videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.